Amına koyayım. Hepinize merhaba YouTube. Bugün The Classroom'un kaldığımız yerden devamını oynayacağım. Bu oyunun ilk bölümünü izlemediyseniz kesinlikle gidin ilk bölümünü izleyin. Oyunun mantığını kavrayın. Sonra gelin bunu izleyin. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ben bu bölümde gelen yaratığın özelliklerini okudum. Bu yaratığın zayıf bir yönü yok. Hani bu bölümü ne kadar hızlı geçersem o kadar iyi. Pilim var mı? Pilim var, güzel. Ama bitmek üzere. İki tane var. Bu bitecek zaten. Bir tane kalacak. Okey. Şimdi benim bir tane vana bulmam lazım. Burada vanayı açacağım. Buradaki su seviyesi yukarı kalkacak. Ve buranın bir çıkışı var. Benim o çıkışı bulmam lazım. Bakalım ilk hangisini bulacağız. İnşallah vanayı buluruz. Sonrası kolay zaten. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi serinin ilk bölümünü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Oyunun hikayesini anlamak amacıyla. Biraz bahsetmişimdir. Veya kendiniz de bakabilirsiniz Google'dan. Ama tavsiyem amına koyayım. İzlemeniz çünkü müthiş bir oyun. Çok gerici. Bir de sağ üstte gördüğünüz gibi oyun bizim mikrofonumuzu algılıyor. Sen ne kadar korkarsan oyun üstüne o kadar daha çok yaratık salıyor. O konuda oyun müthiş yani. Zaten bu oyunu oynayan veya çeken herkese sorun. Bu oyun acayip gerici bir oyun. Gel oğlum gel gel. Abi. Abi. <laughs> Bu oyun bayağı korkunç. İnşallah ses fazla değildir. Yani kısabildiğim kadar kıstım. Hatta birazcık daha kısabilirim. 30 yapsam nasıl olur? Çok mu az? Bence değil. 3'te 1 kadar hani fazla. The bathrooms. Bakalım. Şimdi benim vanayı bulmam lazım dediğim gibi. Bakayım burası bir yere gidiyor mu? Ya niye böyle karanlık yapmışlar ama oyunu ya? Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana 1000 abone yolculuğunda destek olmak için abone olabilirsiniz. Bulduk mu? Yarrağımın kafasını buldum galiba. Aha işte bakın. Bakın buranın su seviyesini yükselteceğiz. Bu şey yukarı çıkacak. Biz böyle geçeceğiz ve buradan kaçacağız. Bizim şu anda vanayı bulmamız lazım. Vanayı bulduğum an ve burayı unutmazsam kaçacağız. Bizim adam da diyor ki işte buranın su seviyesini yükseltsem güzel olur. Ciddi misin oğlum? Ciddi. Aha buldum. Tamam. Hayırlı olsun beyler. Kaçtım. Gelmezse kaçtım. Kaçtım bu arada. Hadi bay bay. Oh kaçtım. Güzel. Aa bu daha da olacak. Hala gelebilir. Ama bekleriz biz de ya, ne olacak? Buraya mı geliyor lan? Gel oğlum gel. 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 Amına koyayım geldi. Amına koyayım. Oh. Oh my god man. Hello Nick. Bye bye. Niye bu kadar yakın oyun peki? Tamam şimdi yeni bölüme geçiyoruz. Yanlış değilsem oyunun zaten 6 tane modu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. O karıyı sevenler amına. Şimdi buranın hikayesi daha güzel. Benim burada pilim biterse ben de bittim. Buranın ışığını kesmem lazım. Işığını kesince kaçacağız. Videoya girmeden önce birazcık tabii ki baktım. Yoksa size nasıl bir şeyler anlatayım. Bunlar İngilizce olduğu için bence çok okumaya gerek yok. Şimdi size yapmamız gerekeni bahsedeyim. Biz buranın ışığını keseceğiz ve buradan aşağı kayacağız. Yeni bölüme geçeceğiz. Tek yapmam gereken şey bu. Hadi bismillah. Kaç tane pilim var? 2 tane. Bir de ortalama diyelim. Orta şey var. Tamam, yukarı çıkacağım Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Galiba boş burası. Hiç gerek yok. Okey. <laughs> Bela gözlerinle. Bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa bana yorum kısmında da yazabilirsiniz dediğim gibi. Her oyunu oynarız abi. Bizi oyunlar çok korkutamaz. Burası mı? Değil. Bu ne lan? Ha boş. Tamam. Yalnız pil bulmam lazım beyler. Pil pil pil. Lütfen pil. Güzel. Aha bak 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 bak. Işığım kesince bu piç geliyor beyler. Benim ışığımı hep dolu tutmam lazım. Işığımı dolu tutamazsam ölüyorum. Ve şu anda birazcık korkmaya başladım. Gelirsen ananı sikerim oğlum. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Benim burada elektrik odası bulmam lazım. O da nerede kim bilir. Burası boş, girme, boş boş boş. Bak bak bak, orospu evladı. Orospu evladıyım diyor ben. Aa buldum. Aç kapıyı. Nasıl açacağım? Açtım. Süper. Aman. Oh. Abi kapı sesi niye böyle korkunç? Şunu kapat. Burada pil olduğunu biliyorum. Abi izledim mi oynadım mı yazmayın. Önceden bitirdim. <laughs> Aslında bitirmedim. Bir sonraki bölüme kadar gitmişliğim var. Ne oluyor? Hey. Hayır, yok öyle bir şey. Artık ışığım var. Bana gelse de bir sik yapamaz beyler. Ondan birazcık rahatta kalıyorum. Hatta çok rahatım gördüğünüz gibi. Ben nereden geldim acaba? Güzel soru. Hey. Ya gelme oğlum ya. Pilim var ki bana bir şey yapamaz. Pilim var, pilim pilim. Boklu. Boş. Girmeye gerek yok. Amına koyayım, pil bitiyor. Pil. Heh tamam. Yenilerim yenilerim. Yarrağımın kafasını yersin oğlum. Nereden geldim acaba ben buraya? Buradan mı? Lütfen artık bulayım şu girişi. Nereden geldim lan? Amına koyarım. Oh. Gel gel gel, avradını siktim gel. Gel. Girdin mi içeri? Gel gel. Tamam. Hadi koçum yandan yan. Yarrağımın kafasını ye. Geldi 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 geldi. Gelme. Gelme. Allah için gelme gelme. Ya bu çocuk da bizi öldürebiliyor, haberiniz olsun. Aç. Gelme abicim. Ben nereden gideceğim? Pilim bitiyor. Buradan değil herhalde. Neredeydi bizim yer bu arada? Çocuk gülme, ananı sikerim bak. Hey! Allah'ım sen birsin. Sen en büyüksün. Lan pil niye bu kadar hızlı bitiyor? Yapma çocuğum. Uslu olur musun? Aa! Bulamadım abi. Gideceğim yeri bulamadım. Pilim var değil mi? Pil 1, pil 2. Full bir pilim var. Pil dikkatli kullanmam lazım. Pil dikkatli kullandığın an bu oyunda yarrağı yiyorsun abi. Bu bölüm. Amına koyayım, buradaymış. Tamam beyler, size unutmayın diyeceğim de ben şu anda video çekiyorum zaten, yayında değilim. Ondan boş ver. Elektrik odası. Ve bu oyunda her öldüğünüzde farklı bir map geliyor. Yani bir yerin bir yeri bir yerde tutmuyor. Ondan böyle geze geze yine bulmanız lazım o yeri. O açıdan da sıkıntı bir oyun. Fakat dediğim gibi bence çok gerici bir oyun. Çok gerçekçi bir oyun. Yani aslında gerçekçi değil, tartışılır. Beni hiçbir zaman böyle kişiler kovalamayacak sonuçta. Bela burada değil. Öyle gidelim abi. Yalnız bilerek mi çok uzak koyuyor acaba gavat? Bu ne abi, ışık var burada. Amına koyayım, korktum. Ha buldum, okey. Aa tamam, hatırladım. Şu anda ezberimde abi. Şu anda beni gel korkut abi. Sana götümü veriyorum amına. Bela gözlerimde sen mi? Geldi yine orospu evladı ya. Tamam abicim, tamam. Tamam abicim. Uslu kızım benim. Uslu kızım benim. Uslusun, uslusun. Cansın. Flash. Flash, flash, flash. Flash. Aç kapıyı. Hatırladım ki. Sen beni yarrak yakalarsın burada. Gel. Uslu kızım. Uslu kızım. Yanlış mı gidiyorum? Galiba yarrağı yedim beyler. Yo buldum.
Yarrağımı buldum. Öleceğim, öleceğim. Maalesef öleceğim. Abi nasıl unuttum yine ya gideceğim yeri. Gelme çocuğum, gelme. Abicim, abicim gelme abicim. Abicim gelme abicim. Oğlum tam burası, burası, burası. Yarrak burası abi, nereye gideceğim? Gelme çocuğum. Gel. Aa buldum, yarrağımı yersiniz şimdi beyler, bay bay. We are the champions. Shut the fuck up nigga. Allah'ım sen birsin. Sen en büyüksün aziz Allah. Şefaat Allah. Sen sana birsin Allah. Sana inanmayan amına. Cool Rooms. Şimdi burada sizin kapakta gördüğünüz kişi var. Ve onu geçmek çok zor. Burayı şu anda zaten bitiremem. Sadece görmeniz için oynuyorum. Gelecek videonun fragmanı gibi bir şey olsun. Benim burada oyunum kasıyor. Ben anlamıyorum abi. Niye kasıyor? Zaten bembeyaz yer ama niye kasarsın ki? Yalnız baksana, burası çok safe place bir yer gibi. Hani insanın içini açıyor. Bir diğer yere bak, bir buraya bak. İşte benim tam da oyunu bıraktığım yer burasıydı beyler. Çünkü bahsettiğimi bilmiyorum. Steam'den oyun alırsanız oyunu 2 saat içinde iade ederseniz paranızı geri alıyorsunuz. Ve ben de iade edip paramı geri aldım. Tam 115 dakika oynamıştım oyunu. Oh shit. Ya niye kasıyorsun abicim? Niye kasıyorsun? Yarrağımın. Ekran kartım cayır cayır yanıyor bu arada, haberiniz olsun. Buraya atlarsam ölür müyüm? Güzel soru. Boş ver. Buraya atlarsam da ölürüm galiba. Ay yok, burada ölmem galiba. Okey. Var mı bir şey? Ya gerek de yok aslında ama hadi yine alalım. Belki başarım falan bir şey veriyordur amına. Burasını. Bakın videoda gördüğünüz kişi. Amına ke. Geldi beyler. Aa! Ham. Aa! Bu ne oğlum? Hello nigga. Amına koyayım. Geldi geldi geldi. Shut the fuck up nigga. Yılan karı gerçek değil, hayır. Hayır hayır, no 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 no. Wait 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 wait. <laughs> No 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 no. Beyler işte oyunun kurgusu bu. Benim bunu bir şekilde geçmem lazım. Diğer videoya görüşürüz. Onları bir kere öleyim sizin için. Nasıl öldürdüğünü görün. <laughs> Shut the fuck up. Video like at, abone ol, İstersen yorum yap. Görüşürüz ben. Saat 3.19. Lütfen abone ol. 1000 abone olalım.